Merhaba arkadaşlar. İlk defa video çekiyorum. İsmim Aybars Ege, soyadım da Aydın. Abone like olmayı unutmayın bana da. Bildirimleri açın. Benim kanalımda var. Yani açıklama kısmına koydum yani. Brawl Stars'ı çok seviyorum. Brawl Stars oynuyor musunuz? Kral Şakir'i seviyorum. Arkadaşlar. Siz, isminiz ne? Yorumları yazarım. Ay, yorumlardan atın yani. İlk defa video çektiğim için bilmiyorum. Yani arkadaşlar çok mutluyum şu an video çektiğim için. Babam kanal açtı bana. Babam da video çekiyor şu an beni. Video çekelim mi dedim babama. Olur oğlum dedi o da. Ama eve gittikten sonra çekelim dedi. Giyinelim dedi. Ve biz de videomuzu çekiyoruz şu an. Arkadaşlar geri geldim. Bir sıkıntı çıktı çünkü. İşte şimdi kılıcımı tanıtayım. Bu kılıç. İşte orada duranlarım var. İşte burada oyun kitaplarım var işte Kral Şakir, işte ne bileyim Pikachu, babam eski yaptıklarımız, şeyler, köpek, mesela burada bir şeyler var işte arkadaşlar. Mesela burada arabam var. Ay, bu da bozuldu. Bozdum tabii ki kendisini. Burada da şey bizi var. O da var da. Peki Roblox oynuyor musunuz? Bakın burada Roblox şeyleri var. Kalksana baba.
Göster Roblox oyunu.
Arkadaşlar bakın Roblox. Bu ne be? Bu Roblox'un şey değil bu arada.
Tamam.
Kılıcı nerede lan bunun?
Tamam.
İşte biz babamla bir tane trakla yapmıştık arkadaşlar. Başka ben Brawl Stars videosu çekeceğim. Aşağıya koyacağım. Bir de bisiklet videosu da gelecek. Bir sürü daha video gelecek arkadaşlar.
Eğlenceli bir kanal mı olacaksın peki?
Evet baba.
Takip edenlere sürekli yeni videolar atacaksın yani.
Evet, abone like olanları da kalp atacağım.
Bu kalpte atacaksın.
Evet. Bazı YouTube'dan izlediğimlerde abone like olana kalp atıyorlar da ben de kalp atmayı düşünüyorum arkadaşlarımdan birine mesela.
Anladım. Peki bunu tanıtmak ister misin? Mega Garajını.
Mega garajım var arkadaşlar. Bir de PUBG Mobile, siz PUBG Mobile oynuyor musunuz? Bir de PUBG Mobile kastım var arkadaş. Burada da uçağım var. En sevdiğim arabayı göstereyim mi?
Göster.
Dur göstereceğim şunu bir koyabilirsem. Be, sen de bir koyayım var. İşte arkadaşlar en sevdiğim. Bakın.
Heyecandan elinde tutamıyorsun. Düşürdün hemen.
Evet. Siz şu ikisine bakın. Döndür bana kenara. Ben bir kılıcı artık koyayım da. Ay şu yere ne düştü?
Bilmiyorum ne düştüğünü.
Bunun ikincisi nerede? İkincisi. İkincisi yok mu bunun? Bakın. Şu ikisine bak. Şu iki yaramaza bakın. Görüyor musun iki yaramaz? Sen niye lan burası? Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz artık. Beni takip etmeyi unutmayın. İşte yeni çektiğim videoları sevmeyi unutmayın. Abone like atmayı unutmayın. Kırın şu abone like kırın. Kırın hadi kırın.